Herkese geldiniz. 29 Ocak Pazartesi herkese güzel bir hafta diliyorum. Hafta dün kötü başlamıştı. Pazar günü biliyorsunuz Santa Maria Kilisesi Sarıyer'de cemaat ibadet halindeyken kar maskeli iki kişi gelerek cemaate saldırmıştı. Hemen geçte girer girmez bir kişiyi öldürdüler. Tuncer Mahmut Cihan 52 yaşlarında Müslüman. bir iki aydır pazar günü kiliseye geldiği ifade ediliyor. Papazın tanıdığı bir kişi e, zihinsel engelli olduğu söyleniyor. İlk başta bir kişisel husumet olduğu üzerine yayınlar yapılmıştı ama daha sonra yakınlarının konuştu, anlattıkları ifadeler öyle bir e, kendisinin bir hasmının olmadığı herhangi bir şekilde kişisel bir husumet meselesi olmadığı daha sonra görüntülerde de ortaya çıktı. Çünkü girer girmez ilk karşılığına çıkan kişiyi öldürüyorlar. Felaketin eşiğinden döndük çünkü e, görüntülerde bizde göreceksiniz, birazdan göreceksiniz cemaatin içine doğru gelen kişinin tabancasını tutukluk yapmasından sonra Artık e, kiliseyi terk etmeye karar veriyorlar. Birkaç defa daha ateş etme denemesinde bulunuyor o şahıs ama e, başarı olamıyor. Diğer şahısın silahını kullanmadığını görüyoruz. DH üstlendi. E, genelde DH'in saldırılarında çok daha fazla insan kaybı üzerinde e, eylemler yapılır. Yani otomatik silahlarla girilebilirdi. E, motivasyonun çok daha fazla kişiyi öldürmek olup olmadığı tartışılıyor. Şu an görüntülerde e, öyle bir motivasyon yok. E, bu yüzden e, ne kadar şükretsek azdır çok daha fazla e, cam cemaatten kişi hayatını kaybedebilirdi. Bu açıdan e, bir kişinin hayatını kaybetmesiyle belki teselli buluruz. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Akrabaları konuştu. İyi e, iyi bir insan olduğu, çok fazla sessiz, sakin bir insan olduğu ifade edilmişti. 47 kişi göz altında. 2 e, kişi de yakalandı. Saldırganlar e, Başakşehir'de yakalandılar. Bir tanesi Tacik asıllı, diğeri de Rus asıllı. Rus asıllı da büyük ihtimalle başka bir e, milletten olabilir. Yani Rus vatandaşı ama e, hangi azınlıktan, hangi milletten henüz açıklanmadı. DH üstlenmişti ama diyaş olup olmadığı ile alakalı hala bakını, Bakanı araştırmaları sürdürdüğü söyleniyor. Çünkü biliyorsunuz bu terör örgütleri genelde eylemlere üstlenirler. E, kendilerine bir başarı hanesi yazdırmak için. Bu eylemle alakalı konuşulması gereken e, şeyler var. Geçtiğimiz ay Aralık ayı sonunda özellikle yılbaşında ya de da yaşın daha önce biliyorsunuz Reyna katliamı vardı. Onlarca kişi hayatını kaybetmişti. Bunu engellemadığına bazı operasyonlar yapılmıştı. Gözaltına alınanlar vardı. Kiliselere ve özellikle e, İsrail'in e, Hamas gerginliğinden sonra, savaşından sonra sinagogların hedef alınacağı biliniyordu. Buna rağmen bu saldırının e, yapılmış olması gerçekten izaha muhtaç. Çünkü benim yaşadığım dönemlerde de eğer bir tehdit varsa bir a, bununla alakalı bir sıkıntı varsa kiliselere sinagoglara polis e, korumaları, polis araçları gönderiliyor. Çok büyük ihtimalle sinagoglar ciddi koruma altındadır ama bu e, kiliseye çok rahat girdiklerini görüyoruz. E, bir e, madem böyle bir tehdit vardı. İşitinin böyle eylem yapacağı alakalı operasyonlar yapılmıştı. Bazı kişiler yakalanmıştı. Buna rağmen neden e, tedbir alınmadı? Bu e, izamuto ikincisi Birisinin Tacik dereni Rus asıllı olması, yabancı plakalı bir araçla elime gerçekleştirmiş olmalıdır. O kadim soruyu tekrar getiriyor. Bizim sınırlarımız delik deşik. Kimlerle yaşıyoruz, kimlerle beraber yaşıyoruz belli değil. Başakşehir'de bir Tacik mahallesinden bahsediyorlar. Orada kısa bir süre önce yerleştikleri söyleniyor. Yani e, özellikle İstanbul'da yabancıların yoğunluğu düşünürsek, e, sınırların da delik deşik olduğunu düşünürsek, kim hangi militanlar hangi işi teröristleriyle beraber yaşıyoruz. Gerçekten bu da izah muhtaç. Her gün böyle durulma operasyonlar yapıp masum insanları Ters yatırıp şey kelepçeye takıp böyle şov yapan İçişleri Bakanı bunları da açıklaması lazım. Her sabah böyle emolojiyle afili tweetler atıyor. Bir tehdit olmasına rağmen kaç kilise var ki zaten? Yani kaç tane ibadet edilen kilise var? Nasıl koruyacağınız hedefler çok sınırlı. Ona rağmen koruyamamış olmaları gerçekten büyük bir başarısız Genelde güvenlik uzmanları şunu söylüyor. Genel önlenenler çok bilinmez. İşte bir tane eylem olduğu zaman o konuşulur. Muhakkak öyledir. Eylem olduğu zaman konuşulur ama bu şu an görüntüleri izlediğiniz zaman Allah korusun onlarca kişi hayatını kaybedebilirdi. Yani facianın eşiğinden döndük boşuna demiyoruz. Ayrıca e, kilisede e, ibadet esnasında Polonya Başkonsolosu ve ailesinin de olduğu ifade ediliyor. Yani diplomatik açıdan da sıkıntı oluşturacak bir hadiseydi. E, bir kişi hayatını kaybetti ona rahmet değil ama ucuz atlattığımızın altını çizmemiz lazım. Bu bir mesaj da olabilir. İşte eşit alınan oyalardan rağmen gelip ellerinin kolunu sallayarak sarı yerde bir eylem gerçekleştirebiliyorlar. Ee, Sarıyer gibi çok fazla ve her orada e, CHP il, il başka, ilçe başkanlığı var. Kameralar var. Bir sürü güvenlik kamerasının olduğu bir yere gelerek e, iz bırakarak bu eğilim yapmış da bir mesaj olup olmadığı da yakında ortaya çıkar. E, dün yakalanmışlardı. Hemen saldırıdan 7-8 saat sonra sorgusu ifade tutanakları geldiği zaman ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. E, Ortadoğu karışmaya devam ediyor. Bir Amerikan üssü hedef alındı. Henef üssü. E, su e, Ürdün'ün kuzey doğusunda Irak sınırı içerisinde olduğunu Ürdünler açıkladılar. Suriye'den kalkan bir drone e, bu da üstün uydudan görüntüsü Suriye'den kalktığı iddia edilen bir drone Amerikan askerlerine hedef aldı. 3 Amerikan askeri hayatını kaybetti 25'i de yaralı yaralılar arasında ağır ağır yaralı oldu olanlar da var. E, tabii şimdi e, bir süredir e, Amerika Irak'la ilgili İran'la ilgili hedefleri vuruyor. İran e, karşı misillemesi var. Şimdi Amerikalılar bu Irak İranlı Şii milisleri bundan sorumlu tuttular. Üstelik bazı gruplar var ama henüz seyit edilmedi ve İran'a bir misillemede bulunacaklarını Pentagon açıkladı. Amerika Savunma Bakanı kendi seçtiğimiz yerde ve kendi seçtiğimiz zamanda İran'a İran'ın işte o Şii milisleri olsun İran'ın desteklediği gruplara bir mesaj verileceği söylendi. Bu mesajı ne olacak? Evet şeyin gidişatını gerilme gidişatını etkileyecek. Daha önce Suriye'de yine Amerikan askerleri hedef alınmıştı. Bu sefer Wagner, Rus Wagner grubu hedef alınmıştı. Amerikalılar onlarca Wagner mensubunu katletmişlerdi diyebiliriz. Böyle çok burada yayınlayamayacağımız görüntülerle mesaj vermişti. Yine Irak'ta hayatını kaybeden askerler üzerine Kasım Süleymaniye hedef almışlardı. O suikast kurban gitmişti. Şimdi Amerika'nın vereceği tepki verici cevap gerilim ne, nerelere tırmanacağını gösterecek. İşte bir o cevap veriyor bir buna cevap veriyor. Gerçekten bölgede ateş yayılmak üzere. İran şu ana sadece Pakistan'a attığı füzeleri üstlenmişti ki Pakistan'da cevap vermiş. Onun dışında hep böyle vekalet savaşları dediğimiz kullandıkları proksilerle savaşıyorlar. Dileriz bu gerginlik bu daha düşünülmez. Da başka ülkeleri hedef alan, başka bölgeleri yayılan bir gerilime doğru sürüklenmez. Ama ortodu kaynıyor. İşte o 3. Dünya Savaşı diğer Ülkeleri savaş hazırlık yapma falan bu gerilimi arttırdıkça arttırıyor. İş siyaseti Erdoğan Eskişehir'deydi. O sevgilisi Bay Kemal'i andı. Ee, Erdoğan'ın şu an seçimlerde şu an yürüttüğü taktik CHP'nin içine yönelik mesajları gönderme. Özgür Özel'in liderliğini kabul ettiremediği kimsenin onu takmadığını yönelik konuşmalar yapıyor. Bay Kemal'in de işte e, bir şekilde koltuğuna dönmek amacında olduğunu yönelik konuşma yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu da tweet attı. Koltuk Erdoğan'ın Allah belasını versin. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu kenara çekilip böyle torunlarını seven bir emeklilik yaşamıyor. Her an sanki gözü koltukta gibi. Verdiği imaj da biraz öyle. Erdoğan'ın meşhur simit hesabı vardı. İşte 3 kişi çocuk var. Eş, 2 eş, 5 kişi. Sadece simit yerse ne kadar e, hesap öyle bir eski bir videosu vardı. Bu zalim hükümet bir simidi bile vatandaşına çok görüyor videosu ki Michael Kılıçdaroğlu bunu yayınlayarak cevap verdi. Simit demişken Diyarbakır'da bir hadise gerçekleşti. E, Diyarbakır Belediye Başkanı da AKP'nin ne simitten simitin kaç olduğunu haberi var ne de piyasada haberi var. Sadece biz diyelim onu da almış olalım simit deyince. Vereceğim. Allah'a ya sizi, ya sizi öpmeden dur ben buna para vereyim az bir e dur. oğlum bak dur bir dakika. Başkanım. Sen simiti dağıt. Hadi oğlum dağıt ha. bu da senin. Ha bu da bu da senin bu da senin. Ha yüz begen mi He. He begen mi sen? <laughs> Adam o kadar e, kopuk ki simitçinin 100 lirayı beğenmediğini zannediyor. Halbuki simitçinin söylediği verdiği para tezgahtaki simitlere yetmiyor. Diyarbakır'da simit 7,5 liraymış ki şu an e, bugünlerde 10 lira olacaktı. Ankara'da 15 lira oldu. 100 lira veriyor işte e, çocuğun tepsisinde tezgahında 20 simit varsa para yetmiyor. Yani 150-200 lira lazım. Adam 100 lira veriyor bir de çocuğa parayı beğenmediğini zannediyor. O kadar uzak simidi kaç lira zannediyorlarsa 1-2 lira zannediyorlar herhalde. Neyse dün bir gün gazetesinde bir haberdi. Mehmet Şimşek hani tasarruf yapın diye e, genelgeler yayınlamışlar. Valilere konuştuk. kardeşim kardeşim Tokabi'nin babanızın parasını harcamıyorsunuz demişti. Son e, kamuda araç alımlarıyla alakalı istatistikler yayınladı. Bir gün gazetesinin aktardığı rakamlara göre görüyorsunuz. Son 4 ayda kamuda alınan araçlar. Son ay biliyorsunuz ödenek geri iade edilmez. Bir şekilde o para harcanır. Son ay uçmuşlar e, rekor düzeyde araç satın almışlar. Bu da Mehmet Şimşi pek de e, takmadıklarını gösteriyor. Onun genelgesini takmadıklarını gösteriyor. Değerli izleyiciler, e, bugünlük de bu kadar. Yarın yine e, aynı saatte birlikte olalım. Hoşçakalın.